Günler sonra restoranlar ve kafeler müşterilerine servis açmaya başladı. Kabine toplantısı sonrası açıklanan kararın ardından turizm kenti Alanya'da işletmeler belirli kurallar çerçevesinde müşterilerini ağırladı. Alanya Posta Medya olarak alınan kararları yorumlaması için mikrofon uzattığımız esnaf kararları yeterli bulmadı. Lokanta esnafı Necati Güven, vatandaşları tedbirlere daha da bağlı kalınması konusunda uyardı.
Bu virüs insanları öldürdüğü gibi ekonomiyi de, varlığı, dirliği de öldürdü. Benim milletime ve devletime, dünyama Allah'ım sabır, kanaat versin. Allah'ım bu hastalıklardan kurtarsın. Herkese başarılar, sağlık, sıhhat, afiyetler dilerim.
Kafe işletmecisi Süleyman Arslansa normalleşme kararı sonrası beklenen hareketlilik olmadı diye konuştu.
Beklediğimiz seviyenin bayağı bir altındayız ama zamanla inşallah daha da güzelir. Zaman geçtik sıra daha da e, daha çok müşteri ağırlarız diye düşünüyorum. Hani süreçten dolayı biraz hepimiz yıprandık. İnşallah hani bu yeni gelen kurallar çerçevesinde daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Alanya'da lokanta esnafı olan Seher Arslan, pandemi herkesi vurduğu gibi bizi de vurdu. Pandemi sürecinde lokantamız kapalıydı, iş yapamadık dedi.
Devlet bize çok bir destek, çok değil hiç destek vermedi. Verdiği üç lira bir destek, üç lira destek. Benim dükkanım üç buçuk milyar lira zaten. Ya benim oğlan psikolojikmen haklı olarak yani yoruldu çocuğum. Yaşı yirmi dört. Ben anne olarak ben de yıprandım onun yanında. Yani devlet hani haberlere çıkıyor diyor ki yardım yapıyorum. Ama hani bize yardım yapmıyor. üç, üç lira yardım kimin yarasını sarar? Sarar mı sizce? Sarmaz. Yani ben gerçekten bilmiyorum da bir anne olarak çocuğuma da çok üzüldüğüm için herhalde biraz doluyum aslında. Konuşmak istediğim çok şey var da konuşmayayım yani.
Esnaf Mehmet Cansa devletin yapmış olduğu yardımlar şaka gibi dedi.
Giderimiz kısılmadı, gelirimiz kısıldı. Ha, devletin bize yapmış olduğu yardımlar yeterli mi? Şaka gibi yardımlar. Ciddi anlamda şaka gibi. Yani e, verdikleri paralar gerçekten çok komik. Ben burada her ay bin beş yüz iki bin lira kira ödüyorum. Bana kira yardımı sadece bir defaya mahsus bin lira mı öyle bir şey ödeme yaptılar. Bu se- son sefer için gene bir e, ödeme çıkacak, üç beş bin lira arası bir şey dediler. Hala bekliyorum. Versinler de ben de kiramı ödeyeyim bari. Yani bitmiyor. Bitiremeyecekler de. Turizm, yani bu rakamların bu şekilde düşmesi çok saçma. Bu kadar hızlı düşmesi imkansız. on beş günlük kapanmayla olacak bir şeydir. Bunu geçen sene yapacaklardı. Şu anda hepimizin kafası rahattı. Yani bazen hani deriz ya, en son söyleyecek lafı ilk başta söyle. En son söyle, en son yapacakları şey ilk başta yapacaklardı. En son kapanmayı yaptılar ya.
En başta yapacaklardı. Elimizde, avucumuzda, hazırda, hali hazırda ne biriktirdiysek bitti. Tükettik kendimizi ya, sıfırız şu anda. Allah korusun başımıza bir iş gelse ya ben sigortamı yatıramıyorum. Başımıza bir iş gelse hiçbir şekilde çare yok. Devlet hani bakamayacak bize. Bakamıyor da görüyoruz yani bunda.
Çay ocağı işletmecisi Şeref Uslu ise daha gerçekçi tedbirler ve destekler olması gerektiğini söyledi.
Kısmı da olsa e, açıldık ama e, tabii bir buçuk yıldır çok e, sıkıntılarla karşılaştık. Ama şu an e, mutluyuz. E, temennimiz tamamen açılması. E, buna da şükürler olsun diyoruz. Allah'a hamdolsun. E, ama işte e, destek bekliyoruz Cumhurbaşkanımızdan. Bu verdiği destekler yetersiz. E, kira yardımı dedi. Maalesef iki dükkanım var. İkisinden de kira yardımı alamadım. Özellikle bunu belirtmek isterim. E, üç bin beş bin desteklerle bu işin yürümeyeceğini kendileri biliyor ama daha geniş çaplı, daha e, ileriye dönük böyle işte e, geri ödemeli e, kredi desteği bekliyoruz faizsiz olarak. E, bir, bir taraftan tutması lazım. Onu istiyoruz.